dördüncü Lig onuncu maçlar sonucu puan durumu ve ilk beş sıraya alan gol krallığını sizlerle paylaşacağım. onuncu maçlarda Diyarbakır sıfır, Niğde on, Ankara Mitatenç dört, Kocatepe on dört, Şehzadeler yedi, Somuncu Baba on beş, Elazığ beş, Antalya Toros on beş, Genç Osman Gazi on yedi, Konya on iki, Kahramanmaraş Turget on dokuz, Kayseri Erciyes dokuz şeklinde sona ermişti ve puan durumuna geldiğimizde Antalya Toros yirmi yedi puanla zirvede, aynı puanla Maraş yirmi yedi puanla ikinci sırada. Somuncu Baba yirmi iki, Niğde on dokuz puanda dördüncü sırada. Genç Osman Gazi on sekiz, Konya on altı, Kocatepe on dört, Elazığ on dört, Şehzadeler on puanda. Ankara Mitetenç dört, Kayseri Erciyes dört ve Diyarbakır'ın henüz puanı bulunmuyor. Gol krallığına geldiğimizde ise Atakan Telli Somuncu Baba'dan seksen gol, Furkan Değmez Genç Osman Gazi'den yetmiş dört gol, Emrullah Toprakçı Antalya Toros'tan elli beş gol, Murat Şahin Konya'dan elli bir gol ve İbrahim Gökhan Kahramanmaraş Turget'ten elli golle beşinci sırada.